bin iki yüz iki yılı Papa üçüncü Innocentius Avrupa'daki krallara ve şövalyelere çağrısını yapmıştı. Kutsal toprakları geri alma zamanı gelmişti. Yeni bir ordu, yeni bir sefer. Adına dördüncü Haç Seferi denilecekti. Ama kimse bilmiyordu ki bu sefer hiç kimsenin hayal bile edemediği bir felakete dönüşecekti. Avrupa'nın kalabalık meydanlarında şövalyeler toplanıyordu. Zırhların parıltısı, haçlarla süslenmiş, sancaklar ve kutsal bir öfke. Hepsi tek bir amaç uğruna söz vermişti. Kudüs'e yürümek. Ama gerçek dünyada sözlerden daha sert olan bir şey vardı. Borçlar. Haçlı ordusu Venedik'in devasa donanmasını kiralamıştı. Fakat ödeme günü geldiğinde kasalar boştu. Venedik'in kudretli dükü Enrico Dandolo, yaşlı, zeki bir kurt. Haçlıların borcunu başka bir şekilde tahsil etmeyi teklif etti. Hedef artık Kudüs değil, ticaret yollarına, rakip şehirlerdi. Haçlılar farkında olmadan kendini kutsal görevlerinden sapmaya başarmışlardı. İlk saldırı Zara'ya oldu. Bir Hristiyan şehrine. Bu seferin hedef dışı oluşunun ilk işaretiydi. Ama bu daha yeni başlamıştı. Tam o sırada Bizans tahtından indirilmiş genç bir prens ortaya çıktı. Alexios Angelos Haçlılara bir teklif sundu. Kudüs için altın mı istiyorsunuz, asker mi? Donanma mı? Hepsini vereyim. Yeter ki beni tahta geri döndürün. Ve işte o anda sefer kaderini kaybetti. Artık hedef Kudüs değil, Konstantinopolis olmuştu. Haçlı ordusu dünyanın en zengin şehrinin surlarının önüne geldi. Konstantinopolis, altın kubbeleriyle, devasa duvarlarıyla bin yıllık bir imparatorluk. Haçlılar bu şehre hayran kaldı ve aynı anda içleri kıskançlıkla oldu.